Oyundan Kazan kanalının ilk videosu Axie Infinity rehberinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Axie Infinity nedir? Axie Infinity'nin ekibi ve firması hakkında kısa kısa bilgiler, sponsorları ve partnerleri ve en önemlisi Axie Infinity'den para kazanmak mümkün mü? Sorularını cevaplamaya çalışacağım. Ama öncelikle şunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım her şey tamamıyla bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Hazırsanız başlayalım. Axie Infinity blockchain ağı üzerine kurulmuş, Pokemon'dan esinlenmiş sıra tabanlı kart strateji oyunu. Axie ismi verilen tatlı mı tatlı, sevimli canavarların birbirleriyle verdikleri savaşı ve bilgisayara karşı oynadığınız adventure'ları konu alıyor. Oyun iki bin on sekiz senesinde sky mavis tarafından piyasaya sürüldü. Oyunun kurucularından biri olan Jeffrey Zirlin henüz Yale Üniversitesi'nde öğrenim görürken oyun dünyasını oyuncular için bir iş olarak gördü. Özellikle World of Warcraft Çin komünitesini oluşturan ve ayakta tutan Jeffrey, WoW'dan yirmi bin dolardan daha fazla para kazandığını ifade etti. Tabi Jeffrey'nin guild'indeki Çinli oyuncuların teker teker banlanmaya başlaması ve Jeffrey'nin bu durumdan rahatsız olması, bir bakıma harcadığı emeğin boşa gittiğini hissetmesi, Jeffrey'nin aklında, e, kendi oyununu yazmak ve bu oyunun sahiplerinin gerçek oyuncular olmasını sağlamak gibi bir projeyi daha o yıllardan oluşturmuş. Böylece Jeffrey bir oyun ekosistemi kurmaya karar vermiş. E, isterseniz Axie Infinity ekibinin Jeffrey haricinde, e, kimlerden oluştuğuna da bir bakalım. iki bin on sekiz senesinde kurulan sky mavis firması bugün tam kırktan fazla tam zamanlı çalışana sahip arkadaşlar. Bunların başında Alexander Leonard Larsen, Tu Don, Andy Ho ve tabii ki Jeffrey Zirlin geliyor. Google aracılığıyla bu arkadaşların kariyerlerine, daha önce çalıştıkları firmalara ve benzeri bilgilere kolayca erişebilirsiniz. Ama isterseniz ben size yine de bu videoda kısa kısa bilgiler vereyim. World of Warcraft, Dota iki, Warcraft gibi oyunlarda ün yapmış, topa oynamış oyuncular açıkçası projenin tepesindeki isimler.
Liquid push on towards this tier two tower.
Jeffrey Zirlin World of Warcraft Horde Guild'inde, e, bir numara. Kendisi zaten Çin komünitesini World of Warcraft'ta kazandırmasıyla ünlü.
Oh God, and the chase continues, Adam.
Akabinde Alexander Leonard Larsen Avrupa'nın en iyi Dota oyuncuları arasına girmiş. O da büyük bir gamer denilebilecek seviyede oyun bilgisine sahip bir isim. Trung Tang Nguyen ise iki bin on dört senesinde düzenlenen Uluslararası Üniversite Programlama Yarışması'nda Vietnam'ı temsil etmiş arkadaşlar. Böylece ekibin üç ana kilit isminin, e, ne kadar etkili isimler olduğunu görebiliyorsunuz. Peki Axie Infinity'nin partnerleri ve yatırımcıları hakkında kısa kısa bilgiler verelim. Buradan bakaraktan anlatmak daha faydalı olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölüm partner ve yatırımcılardan oluşuyor.
Peki kimdir bu partner ve yatırımcılar? Hepimizin bildiği Binance nokta com, Axie Infinity'nin arkasında, Sky Mavis'in arkasında. Binance nokta com dünyanın en büyük borsası, yirmi altı milyar dolar günlük ticaret hacmi olan bir, e, borsa arkadaşlar ve kendi blockchain ağına sahip, Binance Smart Chain yani Binance Smart Chain olarak bilinen bir blockchain ağına sahip. Bunun haricinde teknoloji devi Samsung, Samsung'un ardından oyuncuların Tom Clancy, Far Cry, Star Wars gibi oyunlardan bildiği oyun devlerinden Ubisoft, DeFi'nin en büyüklerinden Maker ve Aave gibi firmalar yer alıyor. Artık az çok Axie'nin ne olduğunu, arkasındaki firmaların ve ekibi hakkında bilgi sahibi olduğunuzu düşünürsek size oyundan nasıl para kazanacağınızı, yani oyundan S L P kazanma hakkında kısa kısa bilgileri de vermeye başlayayım. Oyundan para kazanılıyor mu? Sorunun cevabı basit ve hemen vermek gerekirse evet, kazanıyorsunuz. Üstelik göze gelmeyen küçük miktarlar da değil. Oyundan para kazanmanın birden fazla yolu var ve ben bugün sizlere bunun en basitini, yani oyunu oynayarak para kazanmanın yolunu anlatacağım arkadaşlar. Peki oyun oynayarak parayı nasıl kazanabilirsiniz? Oyuna başlayabilmek için üç adet Axie'ye ihtiyacınız var. Burada kafa karışıklığı olabiliyor. A X S token değil arkadaşlar. Axie, yani o ufak minik canavarlardan üç tane olması gerekiyor sizden. Üstelik herhangi üç Axie değil, bu Axie'lerin birbirine uyumlu olması ve meta'ya da uygun olması gerekiyor arkadaşlar. Oyun iki farklı bölümden oluşuyor. Bir, bilgisayara karşı oynadığınız Adventure bölümü. İki, birbirinize karşı, yani oyuncuların oyuncularla oynadığı arena bölümü arkadaşlar. İkisinden de S L P kazanıyorsunuz. Kazandığınız S L P'leri on dört günde bir çekiyorsunuz ve bunları Binance'a ataraktan fiat parasına çevirebiliyorsunuz. Yani gerçek paraya çevirebiliyorsunuz. Önce dolar, akabinde T L'ye çevirip banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Ben, e, uzun zamandan beri oyunun içerisindeyim. Birçok defa da para çektim, yatırdım paranın da fazlasını çıkardım arkadaşlar. İsterseniz size bu para çekme işlemleri nedir, nasıldır, nasıl yapılıyor kısaca bir göstereyim arkadaşlar. Oyundan parayı nasıl çekersiniz? Burası benim account'um. My account'a basıyorsunuz. Oynadınız, kazandınız. on dört gün geçti. Claim Tokens'a geliyorsunuz. Claim S L P dediğinizde böyle bir ekran açılıyor. Bakın ben ayın yirmi yedisinde on kırk iki A M'de paramı çekebileceğim. Ayın yirmi yedisine kadar kazandığım tüm S L P'lerde burada görmüş olduğunuz miktarın üzerine eklenecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.